O yarın hasreti düştü serime, oturdum, oturdum ağladım, gelen olmadı. Gözyaşım sel oldu, coştu terime, çırpındım, çırpındım yanımda kalan olmadı. Artık istemem ki yar da gelmesin, gelip de halime bakıp gülmesin. Yandığım sevdama ortak olmasın, beni sevdasıyla belen olmadı. Söndü o hasretlik, söndü o hasretlik, duman tütmüyor. Bana ettikleri benden gitmiyor. Cana can katmak da bazen yetmiyor. Derdime dermanı salan olmadı. Derdime dermanı salan olmadı. Yüreğimden söküp attım cismini, çoktan, çoktan karaladım soluk resmini. Kağıt kalem yazmaz oldu ismini, onu benden, seni benden başka silen olmadı. Ah, artık gidiyorum, artık gidiyorum, dönmeyeceğim. Bir daha adını anmayacağım. Seni sevdim dese, beni sevdim dese kanmayacağım. Aşk ile kalbimi çalan olmadı. Halime der bu aşk beni öldürmez, her gün ağlatır da bir gün güldürmez. Derdi derde katar, ele bildirmez. Derdime dermanı bulan olmadı. Derdime dermanı bulan olmadı.